Derviş özür dilemez Adem'im. Gönle girer. Önemli olan da o olsa gerek. Değil kusur etsen, ölsen de bir gönle gir. Ama nice bir gönle gireceğinde mühim olsa gerek. Kişi nasıl ise gireceği gönülde öyledir. Şimdi tut ki kirpas içinde, günah içinde göçüp giden bir fani, pirupak, günahtan el çekmiş bir Ademoğlunun gönlüne girebilir mi? Kişi nasıl ise gönlünde tutacağı da öyledir. Şimdi tut ki su gibi bir insan evladı hiç kir bulaştırır mı o tertemiz suyuna? Ademoğlu garip işte. Bin hesap yaparız, biri de çarşıya uymaz. Kuyuyu kendimiz kazar, kendimiz düşeriz. Ama kuyudan çıkacak olan da gene kendimiziz. Bizim düştüğümüz kuyudan başkası çıkacak değil ha? Ne der kitapta? Ben kulumun kaderini çabasına bağlı kıldım. Düşüren çıkaran o, düşen çıkan kul. Hadi bakalım. Derviş iş ile.
Müsaadenizle şeyhim.